Evet arkadaşlar, 2022'nin Şubat'ın kaçı?
11 mi?
11 Şubat.
O 13 falan mı?
Son av partimiz diyebiliriz, belli olmaz. Evet Ramazan Usta. Evet arkadaşlar.
Yani öğlene kadar boş geçti.
Emre Bey, Ali Bey.
Öğlenden sonra yine Allah nasip etti. Güzel bir av yaptık. İnşallah ilerleyen günlerde tekrarını diliyorum.
İnşallah 2023'te de Allah nasip eder.
İnşallah 2023 olur. Belki kapatamayız, kapatırız diyoruz ama bir de selfie yapayım ben şöyle.
Bugün sabahtan kuş avladık.
Hadi bakalım, herkese rast gelsin. Herkes Allah'a emanet olsun.
Öğleden sonra gerçek kuş avladık.
Evet, çok güzel bir şey oldu. Güzel bir anı. Güzel bir gün geçirdik.
Evet. Şöyle oturun da bir de.
Ha, çek abi.
Ayrıyeten Ersin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Sen de şu yukarıya geç Keramettin kardeş.
Onun sayesinde bulduk yeri. Evet, geçelim.
Şuraya geç.
Son son videolarımız ve fotoğraflarımızı alacağız.
Şöyle şuraya şimdi.
Herkese rastgele.
Rahmettin abi. Ne diyorsun? Hareket var mı?
Hareket var burada, var. Geliyor tepende. Helal. Nasıl aramıza girdiler?
Abi sen mi attın? Yok hacı yok. Herhalde Keramettinler atıyor öbür tarafta.
Emre aldı bir tane. Emre geliyor, Emre. Döndüler.
Ne geleyim bari oraya. Burada çalışmıyor.
Emre geliyor.
Bizim burası bu galiba ya.
Burası çalışıyor, gelin dedik ya biz size.
Burada ben çantalarım.
Hey maşallah be. Berbat aldım, berbat. Allah. <laughs> Hay maşallah be. Çok güzel oldu. Evet, tüfeği vurmaya diyenler, canlı bırakıyor diyenler, görün kuş cansız. Aynen. Bu kuş cansız. Güzel grupman oldun mu? Ha böyle kuş paket gidiyor. Yok kuş vurmuyor, yok saçman olmuyor. Vuramıyoruz, vuramıyoruz, bahane arıyoruz. <laughs> Yalnız Emre kanki namaz kılıyor. <laughs> Adamın hakkını aldık. Hakkını helal et inşallah. <laughs> Bazen işte böyle oluyor. Avcılığın ceremesi.
Bu tarafa döndüler, döndüler. Sizden tarafa döndüler. Arabanın üstüne doğru indiler, aşağı doğru.
Bir tane daha aldım ben. Emre, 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 Emre. Ah be.
Ne güzel pozisyondu be Kerim abi.
Çok çok acele ettim.
Niye acele ettin?
Aa, arkada arkada. Ne bileyim ben niye acele ediyorum?
Gözler geldi var ya.
He? Ama baksana. Şş, altında kaldım.
Ha.
Aha. Hop. Hop.
Altı oldu mu altı?
Ulan ters bir şey atmışım be. Olmadı olmadı ya. Acele ettik ya. Bir de ters fişeği atmışım ya. Ersin geliyor, tepene geliyor. Yine sağdan geçecek. Ersin tepende. Hey maşallah. Al da gel lan paşa. İşte oğlum işte. Hadi al da gel oğlum. Hah gördü lan. <laughs> Daha nerede aldın gördün mü?
Neredeydi lan onu ben göremedim.
Süper oldu.
Yok ben bu taraftan gelenleri gördüm. Onu attığını görmedim ben seni.
Gel gel gel. Geçti kuşu göremedi.
Bulur bulur.
Hadi paşa. Haydi paşa.
Getir oğlum. Getir. Haydi getir.
Çektin mi?
He. Kayıtlı olması lazım. Evet.
Getir oğlum.
Ersin Bey'in paşasını görüyoruz.
Getir. Getir oğlum.
Ay maşallah.
Aferin oğlum.
Adama bakın be.
Aferin. Aferin oğluma. Getir oğlum.
Gel aferin.
Aferin. Aferin.
Hay maşallah. Ah.
Bırak. Bırak.
Aferin.
Gel. Çekil.
<laughs> Hey maşallah Emre. Gördün mü? Yavrum 60 metre yoksa bir şey bilmiyor. Emre mesafeye bak. Ta nereden aldı be? Maşallah be. Hey yavrum benim. Ay maşallah. Hay maşallah. Allahu Ekber. Evet, av dönüşümüz devam ediyor. Devam abi. Evet, sen ne diyorsun Emre Bey?
Şimdi Ramazan abi.
Efendim kardeş.
Yukarıda oturuyor. Sen bir tane kuş vurdun ya.
Evet.
Keramettin abi oturmuş.
<laughs>
Ayağına çökmüş. Baktım şey çıkartıyor. Aspirin mi, gripin mi dedim. Niye içiyorsun bunu?
<laughs>
Dedi ya benim migren var ya, başım ağrıyacak galiba gene dedi. Dedim tamam abi o zaman sıkıntı yok iç. Ondan sonra dedim ben şöyle dedim bakayım da şuradan kuşlar geçiyor gibi. Dedim baktım kuşlar geçiyor dedim. Keramettin abi şu karşıya kuşlar geçiyor gidelim. Canı istemiyor. Neyse götürdüm oraya.
Hep numara. Ha.
Ondan sonra kuşlar gelmeye başladı. Bir tane aldı bu, bir tane ben aldım. Arkadan duble yaptı. Peş peşe takır tukur 4 oldu. Dedim Keramettin abi. Hey!
<laughs>
Ses şey cam gibi. Dedim abi ne oldu ya? Dedim baş ağrısı.
Migren falan yok.
Migreni ne oldu?
Ne yapalım arkadaşlar, değil mi yani?
Ya diyor çay içtik ya diyor geçtik diyor. <laughs>
<laughs>
Dedim bak kuşlara vurunca baş ağrısı baş ağrısı kalmadı.
Hacı avcının yorgunluğu, baş ağrısı, avsızlık.
<laughs>
Avı buldun mu sıkıntı yok.
Aynen.
Biz Ramazan Usta'yla migren hastasıyız, değil mi? Ramazan Usta.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Zorlu bir av arazisi görüyorsunuz.
Ama muhteşem bir kuş var burada.
Evet.
Sabah gelmek lazım.
Güzel de bir av yaptık elhamdülillah.
Yarın sabah gelinirse güzel av yapılabilir.
Aynen olabilir.
Ben sabah gelirim. Şu yoldan da çıkabilirsem yukarıya. Hiç zahmetli bir şekilde.
Haydi bakalım.